Abi çok yüksek ya. Nasıl atlıyorsun sen buradan ya?
Ya adrenalin oğlum, adrenalin içinde hisset. İçine al, içinde hisset bunu.
Ha içime alayım, içimde hissedeyim.
Ha hisset oğlum.
Allah'ım ya, ha, tüylerim diken diken oldu ya.
Hı.
Baksana abi saçma sapan bir yerdeyiz. Bak martılar falan. Ya o tarz değiliz ya. O martılar falan geçiyor abi. Ben atlamayacağım abi. Hayır abi hayır.
Atlayacaksın oğlum, bak korkma. Gerçekten yüksek gerçi.
Hayır abi çocuk atıyor.
Söyleyeyim sana çok.
Korkuyorum ya. Korkuyorum abi.
Korkma yavrum, korkma oğlum, atlayacağız.
Ya çok çok korkuyorum abi.
Birlikte atlayacağız oğlum. Ya korkma yavrum benim ya. Niye korkuyorsun Ali'ciğim?
Ya çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek abi.
Ha, tatlışkosun sen. Atlayacağız. Yükseklik önemli değil. Birlikte atlayacağız, tamam mı? Bana güven. Birlikte el ele tutuşacağız. Birlikte atlayacağız Ali'ciğim.
Abi niye el ele atlıyoruz abi?
<laughs> Şimdi bak kaça kadar sayacağım onu seçeceğim, tamam mı?
<laughs>
Bir çekiyorum. Üçe kadar sayacağım, tamam mı? Üçe kadar sayıp atlayacağız, tamam mı Ali'ciğim?
Abi çok korkuyorum hadi.
Hadi tut elimi kardeşim.
Hadi abi.
Sayıyorum. Bir, iki, sana güveniyorum birlikte. Üç, hadi oğlum.
Ben de sen.
Ali!
Ne?
Seni bulacağım.
Nasıl? Birader kime baktın? Alo iş kime diyorum?
Sus! Sen bana ihanet ettin Ali. Sen bana ihanet ettin Ali.
Hayko hayır. Ben sana ihanet etmedim.
Çabuk olun. Sana demiştim, bir gün sana atlayacağım. Civanına s**tim ulan senin. Civanına s**tim.